Büyükşehir Belediyesi olarak sadece bize değil birçok derneğin yanında bütün etkinliklerde sağ olsunlar bize tüm desteklerini esirgemiyorlar. Bundan dolayı yeniden teşekkür ediyorum. Bu geceye de bizlerle olduğunuz için teşekkür ediyorum. Başkanıma ve sizlere hoş geldiniz diyorum.
Böylesi özel, güzel bir akşamda siz güzel insanlarla bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Öncelikle atamızın hiç şüphesiz dünyanın en güzel yeri dediği güzel Antalya'mıza, bazılarınız işiniz, bazılarınız eşiniz, bazılarınız yaşamak için tercih ettiniz. Ayrımız gayrımız yok. Hep birlikte Antalya'mız için Antalya'mızda çalışmalarımızı yapıyoruz. Burada Balkanlara ev sahipliği yapmak, kıymetli başkanıma, yönetime, sizlerle beraber olmak, aramızda muhtarlarımız da var. Herkese çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için, bu geceyi düzenlemede bizimle işbirliği yaptığınız için, beraber olduğumuz için. Biz de insanlarımızın doğduğu değil, doyduğu, oturduğu yer herkes Antalyalı olarak bakıyoruz. Tabii ki az önce kıymetli başkanım detaylarıyla Balkan Türklerimizi anlattı. Biz biliyorsunuz Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak bir Yörük çocuğu olarak Yörük Türkmen Festivalimizde yine sizlerle beraberdik.
Zamanın içinde yaparlar pazar.
Kapanmadan yeniden Dertler açarsın. Yazı yazdım kara, siz düşmeyin yanarsız. Ben düştüm bir
İyi akşamlar. Merhabalar. Merhaba. Merhabalar. İyi akşamlar. Neredeyim? Nasılsınız? İyisiniz? Herkes iyi görünüyor.
Yaşar dilinde. Toprağın öz oğlu hem Gazi Urfa. Urfa'da buluşur derler her gece yaylanın geyiği, çölün ceylanı. Urfalı gönlünde yatar sessizce isimler elbette hepimizin kalbinde yaşıyor ve yaşayacak. Başta Yusuf, ebedi başkomutanımız, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Sevgili hemşehrilerim demek istiyorum. Çünkü bizler atamızın hiç şüphesiz ki dünyanın en güzel yeri dediği güzel Antalya'mızda sizlerle buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Çünkü biz hiçbir kimseyi ötekileştirmeden sizlerin bazılarınızın işi için, bazılarınızın eşi için ve bazılarınız da Antalya'da yaşamak için Antalya'mızı tercih ettiğiniz için size minnettarız. Sizlerle Antalya'mız büyüyor. Biz kimseyi ötekileştirmedik. Kız aldık, kız verdik. Ayrımız gayrımız yok, beraberce yürüdük. Bunlar bizim ayrımız gayrımız olmadan kimseyi ötekileştirmediğimizi, 25 yıllık başarı hikayemiz 31 Mart seçimleri ve Antalya'da 20 yılın başarısı Gazipaşa'dan Kaş'a kadar da tüm hemşehri derneklerine de hizmet eder düşüncesiyle aday edildik ve aday edildiğimizde şunu söyledik. Biz kendisini Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kabul eden, Atamızın devrimlerine inanan, Cumhuriyetimize inanan, ezanımıza, al bayrağımıza sahip çıkan herkesin belediye başkanı adayı oldum ve 5 yıl süreç içerisinde hiçbir kimseyi ötekileştirmeden Antalya'mızda hizmet etmeye gayret ettim. Önce oy verenlere teşekkür ettim. Sonra da oy veren vermeyen bütün vatandaşlarımızın emrinde olacağımı söyledim. Biz de 11 Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanları olarak hiçbir yerin siyasi partisine bakmadan sizlerle hep beraber sizlerin hemşehrileriyle Urfa'daki sel afetinde de oradaydım. Oraya da gittim. Peygamberler şehrimizde de orada sağ olsunlar Urfalı hemşehrilerimizle de buluştum. Ve diğer 11 ilimize gittik. Hep beraber yaptık. Yine Allah'ın izniyle sizlerle beraber yol yürüyeceğiz. Bu doğup büyüdüğümüz bu topraklarda sizlerin doyduğu yer diyelim Antalya'mız ve hemşehri derneklerimizle hep birlikte ayrımız gayrımız olmadan çalışmalarımıza aynı azim ve kararlılıkla devam edeceğiz. Herkesin belediye başkanı olacağım. Ben sözümü sizlere verdim. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Gecemizin güzel geçmesini diliyorum. Bir kez daha Mehmet Uymaz kardeşime ve yönetime hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Başkanım, sizi burada...
Bir konuyu biz unuttuk, atladık. Muhittin Başkanımdan özür diliyorum. Bu 5 yıl zaman zarfında gerçekten eli derneğimizin üstündedir. Bu konuda da kendisine çok teşekkür ediyorum. Ne sıkıntımız, ne derdimiz, ne sorunumuz olsa bizzat kendisi, yani bizzat hiçbir aracı olmadan kendisi ilgileniyordu. Bu konuda sizler adına ben kendisine teşekkür ediyorum.
Evet, bir plaket takdimimiz var. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in elinden alıyor plaketini. Bir de çiçeğimiz var başkanım.
Onda biridir. Yani ben her zaman başkan sağ olsun, teşekkür ederiz. Başkan her yere yetişiyor. Bizim şu andaki Şanlıurfalılar. Başkan seni Azrail yenemedi, kimse yenemez herhalde. Oldu tanışalı. Hiç değişmedi benim gibi, değişmedi, değişmiyor, değişmeyecek. Sizin adınıza da sevindim. Diyorlar ki Antalya'nın adından, plakasından başka her şeyini değiştiren adam diye bahsediyorlar. Ben gezdim. Tebrik ederiz. Beni böyle ağlatan biri Var beni böyle süründüren. Kara sandık açamadım oğlum, ömrüme bir güzelle kaçamadım oğlum.
Tüm Şanlıurfalı hemşehrilerimiz adına veriyor. Sanatçımıza teşekkür ediyoruz efendim.